Sevgili seyirciler, bu haberimize başlarken e, ünlü bu dünya atalarımızdan miras kalmadı, çocuklarımızdan ödünç aldık diyen Kızılderili atasözünü hatırlatmak istiyorum. Zira dünyanın doğal kaynakları sınırsız değil. Örneğin suyu kullanırken yapabileceğiniz küçük tasarruflar hem cebinize hem de çevreye büyük katkı sağlayabiliyor. Özay Erad'ın haberini izleyelim isterseniz. Musluklara eliniz uzandığında eminim bu haberden sonra bir kez daha düşüneceksiniz.
Çevre eşittir tasarruf. Tasarrufun yolu da evden geçiyor. Aslında pek çok maddeyi biliyorsunuz ama gelin biz şimdi size tasarruf konusunda bilmediklerinizi anlatalım. Boş harcanılan suyu kesmekle su faturalarından kolaylıkla yüzde yirmi beş oranında tasarruf sağlanabilir. Evlerde suyun yüzde otuz beşi banyoda kullanılıyor. Duş başlıklarına dikkat.
Mümkün olduğu kadar e, ayarlanabilir başlıklı duş başlığı kullanmalıyız. Çünkü su böyle şarıl şarıl akıtılacak kadar, şarıl şarıl akıtılacak kadar çok değil.
Suyun yüzde otuzu da tuvaletlerde kullanılıyor. Kimi zaman rezervuarlardan boşa akan suyu fark edemeyiz. Anlamak için rezervuara boya dökmek yeterli.
Klozetimizin içindeki suyu renklendirdik. Biz klozetimize basmadığımız halde, su kullanımı yapmadığımız halde kenarlardan yavaşça renkli su geliyorsa demek ki bir kayıp ve kaçağımız vardır.
Birçok evde gizli su kaçağı olabilir. Bunu tespit etmek için bütün musluklarınızı kapatınız ve su sayacını okuyunuz.
Su tüketimimiz yok. Bu durumda bizim sayacımızda oynama varsa demek ki su te- tesisatımızı gözden geçirmemiz lazım. Bu bize diyor ki lütfen dikkat et, su kayıp ve kaçağın var.
Mutfaktaki çöpler, meyve, sebze kabukları artık yemekler de geri dönüşümde kullanılabilir.
Bunların hepsi bizim evimizdeki bir servettir.
Bunun için kırmızı Kaliforniya solucanı kullanılabilir. Onların vasıtasıyla doğa dostu biyo gübre üretilebilir.
Bunu çiçeklerimizde kullanırız. Domates yetiştirirken, biber yetiştirirken kullanabiliriz. Bunu pazarlarda satabiliriz. Çiçeğe, tarıma düşkün arkadaşlarımıza hediye götürebiliriz.
Düzgün ve doğru tencere seçimi, bulaşık, çamaşır makinelerini dolu kullanmak, elektrik kullanırken indirimli tarife saatlerini seçmek, gereksiz ışıkları kapatmak, plastik torba yerine bez torba ve file kullanmak da önemli. Çevreci miyiz?
Hayır, çevreci değiliz.